Kamerayı yeni getirdik. Mev mev diye sesler geliyor yandan. Daha önce burnumu uzattım. Uzatır uzatmaz Özdemir Bey'i gördüm. Yılmaz Özdemir Bey gökten düşmüş gibi oradan. Tuvalette otururken sağdan soldan, önden arkadan iki çeşit yine sinekler. Bu devasa kanatlılar daha değişik bir tipe dönüşmüş. Besbelli aynı tip değil. Ateş gibi yakan, öyle jet gibi etrafında dönüyorlar. Mutfakta göremedim. Sadece banyoda ayarlanmış. Bu yaratık üç gündür kondu, gideceği yok. Neden? Çünkü bir çekim aleti var tahminen. Beni yakalayacak, evimden attıracak. Evimden attıracak bu be. İnsanları evinden, ailesinden ediyor. Evet, tehdit etti gibi seni buradan attıracağım. Çünkü ben Avni, Avnak Avni, Fuat Avni. Ve öyle dün yaptığı gibi zehirli şeyler serptirebiliyor. Hiçbir işlemde olmuyor. Yine boklar vardır. Her gün her gün yaptığı gibi. Şimdilik hayvan sahibi damlamadı. Dünkü videom belki zorluyor bunları. Ashabı kehf. Sosyal medyaya takıldım. Çoktandır bu T V sekiz aşçısını göremiyorum. İsrail'den bir resim yayınladılar. Okey masasında. Çünkü ben yayınladım ya, belki dedim okey oynuyorlar. Öyle taşlıyorlar. Onun ertesi anında öyle bir resim yetiştirebildi. Çünkü Deccal. Ve başrolde ya o ya ona benzer. Çünkü başörtüsü bile ona benziyordu. Aynı onu görmek gibiydi ve çoktandır görmüyoruz. Olabilir yani bu millet istedikleri devlete gidip konabiliyorlar. Oranın vatandaşı olabiliyorlar. Yahudi olarak. Öyle bir uluslararası kanun var. İsteyen araştırsın.
O yüzden tüm dünyadaki bütün terör eylemleri ve diğer şeytanlıklar bu sahte Yahudiler tarafından yapılmaktadır. Bunu böylece herkes bilsin. Ashab-ı Kehf, bok e, sihirbazları. Sabahın özeti buydu. O kadar kaç kere sağdan soldan, önden arkadan, gözümün önünden o sinekler gaza getirmek için sokturmadım kendimi tuvalette otururken ve kabızım çok az bir şey çıktı. İşlemler yaptıklarına dair işaret. Zaten sümüklü böcekler orada belliydi. Bu sinek çeşitleri de sümüklü böcekleriyle özellikle yayılıyor ve bu hayvanlarla, onlarla beraber olan sokak hayvanları. Onların yanlarına da atıyorlar. Daha önce videomda var. Arkadaki barındırdıkları kediler geceleyin etraflarında o sümüklü böcekler. Siyah böyle aynı şeydeki gibi, Turkcell'deki gibi antenli Turkcell zehirli sümüklü böceklerdir, onlar asit gibi yapıyorlar. Hemen hemen her gece her gece yiyoruz o saldırıları. Buraya gönderilen ordusu tarafından kendileri de yapıyorlar. Birkaç kez gördüğüm gibi. Ve bu şeyi yaptırdığı kafesin orada bitki çürümedi daha. Çürüyecekler. Nanik atmak için bakın çıktıkları çıktıkları yer şu ikinci kökleri oraya ekmiş karım. Kırmışlar ve nanik için şuradakini bıraktılar. Solduğunu seyredeyim diye. Kurumları yönetiyor. Evet. Tamam, biz o köşeye dokunmayacağız. Onlar solacak çünkü buradan bu tarafta kökleri.
Böyle çirkef şeytani bir millet bunlar. Türk olarak bunları ülkemizde barınmaktan utanıyorum. Ana oğul pornodalar besbelli, yan tarafta Akbaba, Fırt Gırgır, Medya Devi varislerinden gördüğün gibi ana oğul X-Hamster'da çiftleşiyorlar köpeklerle, ufak çocuklarla. Ne diyebilirim ki? Ey Fırt Avni, Playboy çok masumca kaldı. Kadınca diye buraya. X-Hamster'ı Türkçe yap. X, Türkçe X-Hamster. Hadi Yahudilerin öyle bir sitesi var, araştırdım. Sırf Yahudi. Yazılar sırf Yahudice. Onu biliyorum. Bir tane de Türkçe yap. Kadınca gibi. Adını da paspas gibi benim sözlerimden alırsın. doksan koyarsın. Veya panjur üstü dans. İşleme bak yani, tek hayvan göstermiyor şimdi, masum oynayacak. Ne kadar sürecek bu fırt avni?
Altı yedi saat. En çok altı yedi gün.
Bok var mıdır bok?
Sadece altı yedi tane.
Kakadır diye X-Hamster. Bu sinekler nereden geliyor? <laughs> Bodrum kapısını açtık. <laughs> Hayvanları oraya doldurduk. <laughs> Evet, biz göstermediği dersek o da güç gösterir mi? Bu sefer buradan geçmedin şortlu hanım. Güzergah değişti. Yine eskiye döndü. Masumlardan o, oradan gidiyor. Oo. Onun da görüntüleri var mıdır Fuat Avni?
Olmaz olur mu? Ona gel kızım içeride sev diye el koydum.
Son pornondaki o mu yoksa Fuat Avni?
Yok be. Son pornomdaki tabii ki yaş altıydı. Biliyorsun ben pedofilim. Ya yaş altı ya köpek.
Sana diğer kurbanım taksici anlatmadı mı? Anası beni çağırdı. Fakat yapmadım. Çünkü kızını yapacağım. Kızını sonra yapamam.
Onu kayıta çekebilirim. O şahıs tekrar geçince neler demiş. O zaman e, ananın da öyle bir özelliği vardır. Yanında Toy Story kaseti olduğuna göre pornosunda. Öyle değil mi kakadır diye. <laughs> Ben küçük çocukları çok seviyorum. Şak şak. Hayvanları da çok seviyorum. Şak şak. Bizim sülaleye özel adetimiz, farzımız o. Din kitabımızda yazıyor. Talmud. Ufak çocuklar, hayvanlar. Şak şak. Birinci perde kapanıyor. Çaya geçeceğiz. Çayımızı getirdik, bismillah. Ne konuşalım? Dünkü video hakkında Ashab-ı Kehf neden taşlanacaktı bunlar be? Belki böyle işte Talmud ayetindeki gibiydi dinleri. Ufak çocuklarla, hayvanlarla. Sakın e, açığa çıkmayın diyor, kendinizi belirtmeyin. Yoksa sizi taşlarlar. Ne yaparlardı da? Ah, fırt avni gibi kapıcının ufak kızlarına asılırlardı belki. Onların köpeklerine tecavüz ederlerdi belki. Olabilir mi?
Olabilir.
<laughs> Ondan sonra taşlanırlardı. Ufak bebelere asılınca, onlara tecavüz edince. Kesinlikle. Onların dini o be. Talmud. Tamam, ikiye bölünüyor bu Yahudiler. Biri Talmud. Ufak çocuklarla, köpeklerle, daha neler neler. Bu milletin ait olduğu şey. Doğru söylediğim buradan belli oldu. Bırakır bırakmaz buraya sinek böyle jet gibi.
Sineklerin efendisi Baal. Taptıkları o Talmud'dan böyle bir yaratık var demek. Kendi başına mı yoksa hepsinin içine mi giriyor? Bilemeyeceğim çünkü oralara dalmadım. Fakat o gördüğüm göz bir şeyler anlatıyor. Tekrar göstersene o gözü. Kameraya çıksın be. Köşe olurum insanlar seyrederse. Böyle söylemekle inanmıyorlar. Sanki hep yalan söylüyoruz gibi. Sanki narsistiz. Yalandan başka bir şey söylemiyoruz. Fakat en azından bana inanmanız için şizofren damgası yapıştırdılar. Saldırarak linç edercesine bir ters böyle vurduk. Şizofren olduk. Hureyre'nin kızlarına ve torununa, ki tek biri vardı orada, orospu demediğim halde orospu demişim diye ceza yedim, şizofren ettiler. Kadının beyanı esastır. Özellikle e, Crazy Cat Lady, şizofren, çirkef, şeytani kadınların. Kakadır diye hanım, aa, X-hamster gibi. Tüh, o sözü söylememeliyim. Hanım hemen uyandı, hiç hoşlanmıyor o sözü söylememden. Çünkü o söz yüzünden cezalar geldi. Demediğim halde. Hiç söylemediğim bir sözdü, o cezadan sonra ağzımdan düşmüyor. Bu arada ben Ashab-ı Kehf'in tersine Allah'tan umudumu kaybedip hiçbir zaman bir mağaraya sığınmayacağım. Ve bence mağaraya sığınıp üç yüz sene sonra tanımadığım bir dünyaya salınmak ve insanların Üçüncüsü köpekti, dördüncüsü köpekti demesi bir cezadır be. Başka bir şey olamaz. Ve belki bu hayatta ben çok yükselirim ki olacağı yok. Öyle bir durumda öldükten sonra kimse benim için bir mabet dikmesin. Ben bir put değilim. Eyvah, kahve dökülmüş. Neye benziyor bu be? Kahve falına bakalım mı? Uzaktan bakınca kalpe benziyor. Seni düşüren kedi o. Gelmiş orada parazitini kaşındırıyor.
Kafasına
Kaybol. Hı? İstemiyoruz bu şeyleri orada. Orada kaşınma. Nerede kaşınıyor? Sümüklü böcekleri döktükleri yerde. Kanal olduğu belli. Ne için bok gösterecek? Sümüklü böceklerin izleri. Kaybol. Eşşoğlu eşek. Ne için bok gösterecek?
Kedinin psikolojisi yapıyor.
Hmm. Senin yüzünden geliyor öyle. Gülüyorsun, neşeli gösteriyorsun kendini, anında gönderiyor.
Aa, kedi mi?
Evet. E, duyuyor buradan.
Kedi mi?
Kediyi gönderiyor. Bir de şunu göstereyim. Su burada duruyordu. İçinde boğulmuş bir şeyler vardı. Elimle çekeyim dedim. Böyle bir madde. Neden yapılmış bunlar be? O dökülen sümüklü böceklerle aynı renk. Şimdi iki bacağına da sıçradı bunlara. Gece yiyorlar böyle. Ha?
Evet.
Kaşınıyorlar değil mi çok? E, boşuna demedi. E, karın nasıl karın?
Kim?
E, bu kakadır diye.
Ne zaman?
E, hiç, saldırı başlamadan önce sana. E, çünkü sinek saldıracaktı sana.
Saldırı?
Karın nasıl?
Ne zaman?
Karın iyi mi?
Öyle şey oldu işte. Ondan sonra başladı bu sinekler yaralar sana. Akbaba.
Hiç görünmüyor. Ya sen müzik yapıyorsun.
O şeyler kanser yapar, tamam mı? Kurt sokuyorlar sin.
Ya bu mu?
Tabii kurt, o sinekler kurt sokuyor.
Korkutma beni.
Kurt soktukları için öyle.
Yok, bu nasıl oldu onu hatırlamıyorum.
Parazit bu. Onu bir yerde ezmişim, bilmiyorum. O da böcek olabilir. Et yiyen parazit. Karbonat sür. En sinir bozucu şey böyle şey yapıyorlar, yapıyorlar. Binlerce videoyla yayınlıyor. Devlet üstlerine gitmiyor.
Boş ver.
Kurumları yönetiyorlar, servisleri yönetiyorlar, her yeri yönetiyorlar. İstedikleri dakika kapıma polis dayatabiliyorlar. Bu şeyleri öldürünce ben de duvarda aynı şey böyle kuru oldukları için kül gibi oluyorlar. Resmen kül. Oradaysa petrole benziyor. Hangi maddeden Allah mı yaptı bunu? Ve bilgisayarı açmaya başladı. Rahatça. Kendi kendini iyileştirdi mi diyelim? Yoksa bir müdahale mi vardı? Hı. İki üç gün böyle düğme çalışmıyordu.